Herkese selam. Bu bölümde sizlere Samsung cep telefonlarınızda geliştirici seçenekleri nasıl açabileceğinizi anlatacağım. Burada ekranı yukarı doğru kaydırıyorum. Ayarlar bölümüne giriş yapıyorum. En aşağı gelip telefon hakkında kısmına tıklıyorum. Ve burada yazılım bilgilerine giriş yapıyorum. Burada yapım numarası sekmesi var. Buraya ardı ardına 5-6 kez basıp çekiyorum. Altta bir yazı görüyoruz. Burada geri çıkış yapıp ayarlar bölümüne geri geliyorum. Ekranı biraz daha aşağı kaydırdığımda geliştirici seçeneklerin geldiğini görebilirsiniz. Tıkladığımda burada geliştirici seçeneklerinde yapmak istediğiniz herhangi bir işlemi kolaylıkla yapıp buradan kapatabilirsiniz. Benim tercihim açık olması. Bu işlemi tüm Samsung cep telefonlarınızda uygulayabilirsiniz.